Trans Barbie var mı? Var mı sahiden? Kızım olsa asla almam öyle bir oyuncak yani. Ne gerek var? Ya bu insanların gözlerini çocuklara dikmiş olmaları beni çok sinir ediyor. Yani bu L G B T, I Q, X, Y, Z, Elif, Lam, Mim, Omega, X, Alfa bilmem ne olayının. Tamam, bizim ağzımıza sıçıyorsunuz. Her şeyin içine sıçıyorsunuz. Filmlerin, dizilerin içine sıçıyorsunuz. Bir e, haklı bir eylem oldu mu orada cinsel kimliğinizle ön plana çıkarak haklı eylemin içine sıçıyorsunuz. Ama gözlerini çocuklara dikmiş durumdalar. Ya bu çok ne ne desem boş, çok ne ne diyeyim yani. Büyük bir bu çocukluğu bu yani. Yani Türkiye'ye uzak muhabbetler bunlar hadi de. Yani ben ne bileyim Amerika'da doğmuş olsaydım beş on yaşındaki kızıma ya da oğluma böyle şeyler tembihlenseydi okulda, okuluna koyardım, yerle bir ederdim. Dava ederdim. Ne diye suyu bulandırıyorsunuz? Ufacık çocuk. Pedofili eklensin tartışması varmış L G B T için. Ped- yani şimdi tamam tüm L G B T'ci tayfayı zan altında bırakmayalım ama pedofililer L G B T altında kendilerini meşrulaştırmaya çalışıyorlar. Yıllardır böyle bir çabaları var. Ve işte Pride Month dedikleri Ramazan ayı gibi böyle koskoca ayı kendilerine kutsal seçmişler ya. O Pride Month'ta yaptıkları yürüyüşlere bakın. Çocukları kılıktan kılığa sokuyorlar. Çocuklarla öpüşüyorlar. Sayısız fotoğraf var, sayısız video var internette böyle. Yani ben olsam, bir batılı olsam gözünü çocuğuma dikenin anasını sikerdim bütünden. Tövbe tövbe tövbe, ezan vakti. İşte rahat batıyor abi adamlar. Hayat standartları yüksek. Bir dava arıyorlar. Dinin etkisi de kayboldu. Önceden dinle dolduruyorlardı içlerindeki boşlukluğu. Şimdi o da kalmadı. Yeni yeni dini ideolojiler benimsiyorlar kendilerine. Allah aşkına L G B T partizanlığı yapmak ile bir dinin dindarlığı arasında ne fark var bana söyleseniz? Hiçbir fark yok. Tamamen manevi boşluk, kaybolmuşluk. Bu. Doğu'yu nasıl mistisizm bitirdiyse Batı'yı da sol liberal bitirecek. Evet. Evet. Sol liberal zaten beden mistiği dediği Ayn Rand'ın grup. Materyalist olabilirler ama mistikler hala. Kolektivistler çünkü. Ya Ayn Rand'ın ruh mistiği ve beden mistiği ayrımı çok yerinde ya. O kadar güzel yakalamış ki. Bir kolektivist mistik olursun. Tarikat marikat falan. Evrenle bir olmak şu bu. İşte bir de materyalist mistik olursun. Beden mistiği olursun. Marksistler gibi, sol liberalciler gibi. Cemre çocuğun L G B T İ Q bilmem ne falan olsa ne yapardım? Politik doğruculuk yapma. Şimdi çocuğum eşcinsel olursa ne yaparım var. Bir de L G B T İ denen politik aktivizm hareketinin üyesi olursa ne yaparım var. Eşcinsel olursa yapabileceğim hiçbir şey yok. Önce bir tedaviyle düzeltmeye çalışırım. Psikiyatriste götürürüm. Olmuyorsa, hala eşcinsel hissediyorsa kabul ederim. Ne yaparım? Çocuk bu. Candan bir parça. Ama olmasını isteyeceğim bir senaryo değildir. Yani çocuğunuzun kısa boylu olmasını da istemezsiniz. Olmasını isteyeceğim şey düz ya kadın ya da erkek olması. Ama aktivist olursa o zaman mesafe koyarım işte. Çünkü o artık bir seçenek, seçim. O de-, deniyor hareketin bir parçası olursa ergenliğinde falan o zaman tavır koyabilirim. Solcu olsa. Abi çocuk denilen şey acayip bir şey. Ben Putin benim ağzıma sıçıyor bazen, oramı buramı tırmalıyor. Azıcık sesimi yükseltemiyorum ya. Kedi, kedi bunu yaptırıyorsa çocuk nasıl bir şeydir? Yine kabullenirsin çocuğunu yani. Tahmin edemiyorum ben o çocuğun ebeveyn için temsil ettiği değeri. Buna karşı koyamazsın, kayıtsız kalamazsın çocuğuna.